Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Batuhan. Yepyeni bir Valorant videosuyla daha sizlerle beraberim. Bugün görmüş olduğunuz gibi KAY/O oynuyoruz. Ben buna KAY/O diyorum.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Gıcıklık olduğu için. Evet arkadaşlar, bakalım bugün neler yapacağız. Hep beraber izleyeceğiz. One Man Squad oynuyorum gene. Kimse benden değil, tek başımayım. Yeni bir bıçak aldım kendime bu arada. Ben de şunu alayım bari. Bakın şimdi şuradan çıkıp tek yiyeceğim direkt. Tamam, kaç. Çok fazla durmayacağız arkadaşlar buralarda. Arkaya ben bakıyorum. Devam edin aslan parçaları. Tamam, devam edin siz. Arka bende. Rahat olun. Evet. Viper gitti. Devam et, devam et. Bizim adamlar ölüyor. Devam et. Şeyi almayacağım. Şerif'i kullanamıyorum çünkü. Arkadan gelebilir mi acaba?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayda. Rayda rinanay.
Mandalina bulmak zor gelir.
Bak şimdi.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine.
Oha amına koyuyor. Oğlum nasıl lan? Ne bileyim. Ben kesinlikle böyle bir vuruş beklemedim. Beklemesi de söz konusu da değildi zaten. Güzel başladık lakin Reyna'yı %90 alırdım orada da yani Sage tuhaf bir vuruş attı bana orada, bilmiyorum ama. O neydi lan öyle?
Hızlı hızlı.
Şimdi şuradan ben arkadan dolansam tutar mı, ne diyorsunuz? Şimdi bunlar oraya fokuslandı. Kimse bu tarafa bakmıyordur diye tahmin ediyorum. Şu karşımda adam
<laughs> Cevap.
öldü ama bu da ya. Lan oğlum Spike'ı niye vuruyorsun?
Bir de alıyormuş. Ah be, ah be. Çok da güzel oynadı ama var ya. Arada. Bak şimdi direkt karşıma çıkacak. Ne dedim ben? Ne dedim ben abi ben? Ya biz biliyoruz ya, o yapıyoruz bu sporu da bizi izleyen yok abi. Yani anladınız mı? Oo, 1000 Radiant puanı veriyormuş iyi.
Bir düşman kaldı.
Ha, Reyna oradan gidiyor. Dur bakayım. Şimdi şurada şöyle pusarsam. Şurada değil değil mi ya? Yanlış duymadım. Şuradan geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel baba. Ya bak.
Anam çok korktum bir anda, acayip.
Neyse problem yok. Ya benim de bu yani avantaj bende, şöyle iki tane vurdum da öldürdüm öldürdüm öldüremedim, yapacak bir şey yok. Can çekiyordu zaten, öldürmem de biraz zordu ama. Neyse şu Paul derdime çare, Paul dermana bakalım. <laughs>
Vallahi bak 155'i ararım.
Galiba bu. Şimdi bizim adamlar güzel girdi. Lakin buraya bakan var mıdır acaba? Varmış. Kesinlikle var. Tepeden mi bakıyor acaba, yandan mı bakıyor? Onun analizini yapamadım ama. Şurada. Çok iyisin. Tepeye ben bakıyorum. Hadi oğlum. Tamam. Git lan. Tamam.
Silah var. Dolduruyorum.
Şurada. Bak Reyna psikopatı geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
30 saniye.
Ulan ne oldu hakkında fazla bir fikrim yok ama. <laughs> Az kalsın. Şimdi tam şurada adam bak. Tamam bak. Şu tarafa doğru gitti.
Son 10 saniye.
Abi silahımı safe'leyeceğim ya, risk. Alamam o riski. Çünkü birincisi silahım yok. İkincisi zaten kaybedeceğim yani aga. Adam bak şurada tam. Adamın zaten birincisi canı fullür. İkincisi zaten o adam benden üstün şu an. Ölmedi hiç. Tamam.
Av başladı.
Sağımda bu arada. Şurada şöyle pussam ne olur?
Bence buradan bir adam gelecek ya. Bence yani, bilmiyorum ama.
Kimse kaçamaz.
Şunun ultisini bir iptal.
Acil reset
Aa,
Bak 155'i ararın içeri aldırın biz burada kurtaj yapıyor.
gerekli.
reset at be.
Tekrar devredeyim.
Bir düşman kaldı.
Reyna'nın ultisini iptal etmek için yaptım bu arada o hareketi.
Benim yerim burası. Hepimizin yeri burası. Hızlı hızlı.
Yani muhtemelen Reyna'nın ultisini iptal edemeseydim orada, tamam mı? Bir dakika şunu bir yapmam lazım. Derdime çare, Paul Derman. Ultisini iptal edemesem muhtemelen bizi patates ve soğan aynı zamanda menemen her şeyi çevirebilirdi. O yüzden iptal etmek zorundaydım. Ben de ettim yani. Başka bir kurtuluş yönümüz yoktu çünkü. Neon mu? Oğlum bu Gekko nere? Ankaralı mı? Neon ne lan? Buradan kimse gelmiyor ya. Arka arka 3-5-7 kere vurunca adamları buradan gelmeme gibi. Neyse ben gidiyorum arkadaşlar. O zaman bu adam ta öbür taraftan yani şuradan bir yerden geliyor bence.
Tertemiz.
Aynen öyle bak, doğru bilmişiz.
Başardım. Büyük annem benimle gurur duyardı.
Muhtemelen ben buradan baktığımda adam gelir mi acaba? Test deneme kontrol 1-2 yapacağız şimdilik. Gelebilir, gelmeyebilir. O yüzden bir şeyler deneyeceğiz şu an. Evet. Test ediyoruz. Yok yok ama temiz burada. Kimsecikleri yok burada.
Dikkat dikkat.
Hayır hayır. Ananı avradını. <laughs> Az kalsın ölüyordum vallahi. Arkadaşlar. Tutar mı sizce? Bence burada yakalarız ya. Bir iki tane leşimiz olur gibi.
Düşman düştü. Baskılıyorum.
Bir düşman kaldı.
Sağımda mı acaba? Ne
İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu samet ve la ilahe illahu.
diyorsunuz?
Seni öldürmeyecektim ama sistem hata verdi.
<laughs> Yani bak kardeşim.
Bıçaklara da dikkat.
Ayıp değil mi lan Ferhat abine yaptın ha? Ayıp değil mi? Tutmuşsun oraya, girmişsin, pusmuşsun, bilmem ne yapmışsın. Şimdik. Ben her el buradan gidiyorum. Acaba bu sefer buraya bakıyorlar mı? Viper yukarıda bu arada. Ona göre oynayacağız. Şurayı bir kontrol edelim. Bura boş. Viper yukarıda bak şimdi. Hazır mısınız?
Tam şurada bak.
Şurada.
Bura boş. Gekko. Şimdi arkama da bakacağım mecbur. Reis piyasada yok. Reis genelde burada pusuyor. Sana işaret attım ben koçum. Şimdi gelecek onun silahını alma. Silahını almaya.
İndirildi.
Tamam güzel. Tamam işaret git artık. Şimdi öbür tarafa girme kararı aldı bizimkileri birden nedense. Yani kararlara saygı duyduğumdan dolayı ben de mecbur buradan gideceğim şimdi. Şimdi burada ses var mı?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa, sıçtık bu arada. O zaman ben burayı tutarsam mantıken buradan mı gelecekler?
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Ya
Ya Rabbel Alemin ya.
olmadı, olmadı. Her şey çok güzeldi lakin
Yüzüme bak ve yanında olduğumu unutma.
o son sahne bozdu. Harbi diyorum bozdu yani. Alın lan Spike'a. Bazen böyle heyecan yapıyorum, vuramıyorum işte. Derken rakip teslim oldu.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu elin de sonuna geldik. Çok manyak, deli dolu bir video olmasa da güzel bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi Ramazanlar. Herkes kendine iyi baksın.